Aman ha.
Ben onu çıkaramam.
Aman ha. Aslan balığı. Yuhuu. Aşırı lezzetli arkadaşlar.
Görüyor musun kendini?
Evet. Ha öyle mi? Dik koysak nasıl olur?
İki tane yan yana yine sığmayacak da o yüzden.
Ha, sığmayacak mı?
Birini eziyorduk herhalde.
Onu eziyorduk ya. Evet arkadaşlar, buzumuzu alıyoruz balık avı öncesi. Ha, onu da öyle koyalım diyoruz. İkiye de bölebiliriz aslında ama.
Şuraya sığar gibi.
Öyle olur aynen.
Buzumuzu aldık. Şimdi yola koyulma vakti. Rusya'dan gelen misafirlerim var arkadaşlar. Onları alıp Adrasan'a doğru yola çıkacağız. Yemli av ve shorejig, spin, atçek yapacağız. Bakalım neler olacak. İzleyelim, görelim. Evet. Murat abi.
Evet kardeşim.
<laughs> Yemli aldık. Bak görüyorsun, normalde hiç huyum değildir ama aslan balığı ve sarkoz almak için arkadaşlar yemli av takımları da aldık.
Çeşit yapacağız diyorsun.
Yemli bugün jigin ve spinin yanı sıra yemli de atacağız.
Aslan balığı, aslan.
Aslan balığı. Kartal Murat <laughs> aslan balığı tutacak.
Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda kahvaltı yapmadan önce takımlarımız, kurşun da aldık abi. Yeter de artar bile. 3 tane 6 tane kurşun aldık. 2 tane gezer kurşun, belki canlı takımı yaparız.
Bilmiyorum. City Residence.
Evet arkadaşlar, yanıçları da aldık.
Biliyor musun? Abi biliyor musunuz?
Evet. Uzağız burada.
Bunlarla bakalım neler yapacağız. Buzluğa atarız. Bunlara böcek mi diyorlar abi Rusya'da?
Ha?
Rusya'da böcek kullanmıyorlar mı?
Onlardan kullanmıyorlar Rusya'da. Yok.
Niye?
Evet, oralarda değişik şeyler kullanılıyor.
Evet.
Mısır, Mısır.
Bunlardan kullanmıyorlarmış arkadaşlar.
Ne bileyim işte.
Birazdan Doğa Park'ta görüşürüz.
Aa Tolga kardeşim yine mi sen?
Yine mi siz ya? Yine mi siz ya?
Gel gel bak gel gel.
Evet arkadaşlar, Rusya'dan gelen Murat abi Türk poğaçalarına, Türk böreklerine hasret kalmış gördüğüm kadarıyla.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Şimdi buradan taze taze yeni çıkmış Doğa Park'tan.
Selamun aleyküm.
Selamlar abicim, günaydın.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Günaydın.
Neler var? Oh, baksana, peynirli, patatesli, kıymalı.
Ne vereyim abime? <laughs> Diğerleri neyliydi?
Burada çayımızı içip yemeğimizi yedikten sonra yola koyulacağız.
O zaman bir tanesini çikolatalı olsun.
Çayımı da doldurayım. Murat abi sana da dolduruyorum ben çay.
Olur. Olur kardeşim.
Ellerimle Murat abiye çay dolduruyorum.
Lan abi.
Daha ne yapayım ben? Balık tutturacağım. Çay dolduruyorum. Benim gibi body olur mu arkadaşlar ya? Siz söyleyin, siz karar verin. Yine ne? Olur abi. Yer izlerseniz alalım.
Yeriz yeriz. Fabrika. Yeşil küçük.
Aa, yeşiller de güzelmiş ha. Oğlum ara git.
Hareket get get get.
Vay, balık yok ama ne var?
Devale var.
Güzel bir kahvaltı mı var?
Aynen.
Şu ne ya? Soslu ne bu abi?
Acılı ezme.
Ezme turşu.
Aa, böreği sen mi yaptın abi?
Evet.
Vallahi var ya, yenge görmesin sana yaptırır pas. <laughs> Zaten yaptırıyor mu diyorsun?
Ne? Öyle ki zaten.
<laughs>
İçli köfte hariç her şeyi bana yap.
Aynen, çok şükür yenge olayı çözmüş.
Ay. Salata da çok güzel ha. Vallahi eline sağlık abicim.
Arılar yemezse iyi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabah kahvaltısı yani anlatılmaz yaşanır.
Kahvaltımız.
Şu ana kadar elimizde 0 tane balık var.
Akşam badem. <laughs> Henüz öyle ama az sonra
Yemli getirdik. <laughs> Yanıç aynen. Ben inanıyorum ki farklı meralar farklı heyecanlar yaratacak. Götür bakayım abi.
afiyet olsun.
İnşallah.
Bakalım şimdi kahvaltımızı yiyelim. Ondan sonra da Rusya ve Antalya ekibiyle beraber <laughs> kaldığımız yerden devam. Ama öncesinde suya girip jigi kurtaracağım arkadaşlar. Dua edin bana bir şey olmasın. Yine bir jig kurtarma operasyonu. Balonlu denize kendimi feda ediyorum. Ama bu sefer terliklerle de alacağım. Murat abi <laughs>
Başarılar.
sıkıntı olursa ara polis. <laughs> Gelirse.
Sahil güvenlik geliyor.
Oltayı getir abi.
Hadi bakalım. Demet Akalın. Geliyor cikimiz. Hop. Evet. Kurtulan cikimiz. İki asistli. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş yavaş.
Evet, jigimizi suda bırakmadık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Belki malzeme satanlar bana sövecektir ama <laughs> yapacak bir şey yok.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim. Kombiniyle beraber bu jig 100 lira arkadaşlar. Yani 100 lira da bu devirde kötü bir para değil. Getir abi jigi. Şöyle bakın. Selçuk abimiz jigi ve Tayhok asistler. Bir jig kurtarma operasyonu daha başarıyla gerçekleşti arkadaşlar. Buradan biraz darbe almış. Şey yapmamız lazım.
Lideri de.
Haydi bakalım. O zaman ava geçelim. Vuruyor mu Murat abi?
Alacağım ben hissediyorum. Aha vuruyor. Vuruyor.
Tasma at, tasma at.
Aha.
Aha, geliyor mu?
Aha.
Sar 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 sar.
Geliyor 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 geliyor.
Sar. Sar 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 sar.
Oo oo oo.
Yavaş sarıyorsun sen. Niye yavaş sar? Aha.
Oo oo. Heyecan yok, heyecan yok.
Getir bakayım. Oo, iskaroz. Getir.
Oo, kanat çırpıyor.
Kırmızı kırmızı kırmızı. Murat abi yemliyle de ilk balığını aldın. <laughs> Haydi bakalım.
Kaçmaz.
Ava devam. Gördüğünüz gibi güzel bir iskaroz. Tebrik ederim abi.
Eyvallah kardeşim.
Yanlışla aldı vallahi. <laughs> Oo, ateş çekti. Naylon balığı.
Ateş ediyorsun.
Getir.
Ateş naylon.
Arkadaşlar.
Hep kırmızı.
Baksanıza. Asker balığı aldı Murat abi. Murat abi ikinci balığını tuttun ya. Yapıyorsun bu sporu ha.
Yaparız.
Al çıkar bakalım. Tuttuğun gibi çıkar.
Abi çok harika ya.
Harika bir balık değil mi rengi?
Zehirli değil değil mi bu?
Yok. Tam akvaryum balığı.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar barbun gördüğünüz gibi.
Tık be.
Abi vallahi çok lezzetli ha.
Ha, en güzellerinden biri var bu ya, bilirim.
<laughs> Haydi bakalım arkadaşlar, ava devam.
Orman.
Kayadan çıkardım onu.
Üstünde gibi.
Üstünde kayadan çıkardım. Bir kaya barbunu daha.
Üstünde gibi.
<laughs> Evet arkadaşlar, kaya barbunlarını bulduk. Atıp atıp çekiyoruz. Kaya barbunu show. Şimdi Veli abiye veriyorum. Artık ben jige geçeceğim.
Çok
İskaroz var. Şöyle.
asker var.
Asker var ve kaya barbunları. Kuzunun da sevdiği çok güzel balıklar.
Jandarma, komando.
Abi barbunlarımıza baksana ya. Oh. Yemli de bunlar, bakalım jigde neler çıkacak arkadaşlar. Barbunlara bakın ya. Kızıldeniz barbunu. Diğer esas adı ama biz kaya barbunu diyoruz kayalıklı olduğu için. Yuhuu. Küçük balık, barbun, sal abi. Hop.
Hadi bakalım büyü de gel.
Diğer barbunlarımızın yaklaşık yarısından daha ufak. Haydi bakalım, tebrikler abi. Ya çok iyi ya.
Dedim ya kelebek gibi.
Murat abi getir, buraya getir. Evet arkadaşlar.
Aslan balığı.
Murat abi aslan balığı tuttu be.
Herhalde kayaya takıldı. Gelmiyor bu. Sonra zannettim Veli ayakkabısını düşürmüş.
Arkadaşlar. <clears throat> Gel abi Murat abi buraya geç. Aslan, of dikenlere aman ha.
Ben onu çıkaramam.
Aman ha. Aslan balığı. Yuhuu. Aşırı lezzetli arkadaşlar.
Görüyor musun dikenleri Veli?
Evet, kanalımın ilk aslan balığını tuttun. <laughs> Murat abi gel böyle buraya gel.
Tebrik ederim.
Aç şeyi, kalamayı.
Gel ben çekeyim.
Evet. Arkadaşlar şuna baksanıza ya. Uhu. Abi süper ya.
Ağzının ucunda ha.
Aa, trofe bir aslan tuttu.
O aslanın kralı.
Murat abi var ya, of. Tut bakayım. Abi harika ya. Kardeşle. Cavur bayım. <laughs> Dokunmayla utanıyor. <laughs>
Kelebek gibi şuna bak.
Kelebek gibi uçtu, arı gibi soktu abi vallahi. Murat abi aslan balığına fısıldayan yarım kilo var ha.
Şuna bak ya.
Daha fazla hatta.
Var var.
Arkadaşlar barbunlar ve şeyden sonra, iskarozlardan sonra Murat abi aslan balığı tuttu be. Vallahi var ya.
Lan ne biçim ıslan.
Günün trofesini yapıştırdın ha. Bu varsa devamı da vardır bunun, ben sana diyeyim.
Aslan balığı tuttuk.
O ne ya? Abi devi tuttun ya. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bakın abi yanıçla. Neyle tutuyorsun abi? Üçlü köstek değil mi? 1, bak 1, 2, 3, dörtlü köstek arkadaşlar.
Evet. Evet.
Aşağıda da 60 gramlık kurşunumuz. Veli abi bugünün trofesini tutuyor. Şöyle koy abi bir. Barbuna bakar mısın abi ya?
Öyle.
Kızıldeniz barbunu arkadaşlar. Biz kaya barbunu da diyoruz. Abi bir karıştan daha büyük. Şöyle bir karıştan daha. Geliyor mu abi?
Geliyor tabii ki.
Oo geliyor. Murat abi çekiyor. Haydi abi. Ben jig yapıyorum adamlar. Aa, bu catch and release. Bakayım. Catch and release. Al abi direkt. Evet. Catch and release arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu boyları almıyoruz. Şöyle çıkardım. Aynen. Catch and release. Tebrik.
Abi senin barbun bildiğin devleşmiş ya.
Evet. Ölmeyi
Harbiden ölmeyi unutmuş. Şuna baksanıza. Şöyle elimi koyayım. Of of of. Çok iyi ya. Böyle barbun mu olur ya?
hemen tazeleyelim.
Barbunların trofesini tuttuk. Evet, aslan balığı yatıyor. Aslan balığının yanına gömdük.
Aslanlar gibi.
Tam var ya, yem yapılmalık barbun ha, şuradaki barbun.
En büyük olan mı?
Evet Murat abi aslan.
Aslan geliyor aslan.
İkinci, yok bakayım, ikinci aslan. <laughs> Çek. Kaldır. Huhu. Gel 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 gel. Getir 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 getir.
Çıkar lan, çıkar lan, düşme lan.
Getir, düşmesin, getir. Ay, aslanım benim be. Evet arkadaşlar. <laughs> Murat abi, aslancı Murat diyorlar sana ya.
Vallahi dur dur bir çekeyim onu.
Oo, bunun o iyi, yutmamış yutmamış. Neyse ki yutmamış. Arkadaşlar evet, ikinci aslanımızı aldık. Murat abi aslan kral. Lakabını aslan kral koydum seni.
Vallahi billahi.
Sen neymişsin lan tavşan?
<laughs> Vallahi Allah Allah şunu. Abi Murat abi ne yaptın böyle ya?
Kafa vuruyor bu nasıl?
Murat abi çekiyor.
Abi bu ne bu ne, ben anlamadım bu ne?
Çek Murat abi, çek Murat abi.
Bak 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 bak.
Çek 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 çek.
Bak bak. Oo baba geldi.
Vay anasını satayım. Bu ne arkadaşlar, bu ne ya? Abi ne yap? Aha, aha düştü vallahi.
Aha. Aha.
Abi ne yaptın ya?
Vallahi aldık düştü.
Arkadaşlar iskaroza bakın. Huhu! Ne tuttun böyle ya? Godzilla mı tuttun sen?
Abi bu ne ya?
Of.
Abi bugün rekorlar kitabına girdim ya.
Of arkadaşlar. Abi İskaroz'un babasını tuttum, babasını. Abi İskaroz'un babasını tuttun ya. Of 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 of. <laughs>
Adamsın.
Yapmayın çocuklar, 5 oldu. İşte babası balığın bu.
Sen bana balığa gidelim de.
Vay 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 arkadaşlar. Harika bir iskaroz. Rekor boy.
Bir orkinos bir kuzu tutamasak da.
Evet, görüyorsunuz iskarozu. Kendi türünün en büyüğü neredeyse. Gerçekten harika, harika bir şey ya. Haydi devam abi, devam. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Uyuyordum vallahi, koşa koşa uyandım geldim.
Aslanların yanına.
Iskaroz mu çekiyorsun? Aa, yine baba ıskaroz aldın ha. Getir bakayım abi.
Ben bilmiyorum.
Vay.
Abi ben çekerken biliyorum.
Murat abi yanıçla arkadaşlar.
Hemen.
Ufak kardeşle. Şeye şöyle şuradan tutsana abi ipini.
Aha.
Yok ya oradan ha, düştü mü?
Amcasının oğlu var, onu yakalayıp geliyor.
Bir saniye. Evet, buyurun.
Evet arkadaşlar. Yine birbirinden güzel salatalarımız yapılmış. Yengecim eline sağlık.
Afiyet olsun.
Korsan Camping ve aslında bizim Veli abi zehirli mi diyor da sen yedin değil mi yenge daha önce aslan balığı? Nasıl tadı?
Çok güzel.
İyi değil mi? Bir sıkıntı yok.
Aynen. Biri de bir, bu iki.
Aynen. Vay arkadaşlar bakın iskaroz da çok güzel yenge bak.
İskaroz. Aynen.
Bayağı büyük ya, iskaroza baksana. Arkadaşlar şimdi yağda unsuz şimdi pişireceğiz. Kamp yapmanız gereken nadir yerlerden birisi arkadaşlar. Korsan Camping. Hepinizi bekliyoruz. Ona göre. Gelin burada yaz kış fark etmez. Balık tutun, kamp yapın. Burada böyle isterseniz pişirin, isterseniz yengemiz pişiriyor. İskaroz atıldı. İskaroz pişiyor. İlk sortu pişti. Yeni sortu justice ediyor. Aslan balığını gayet de böyle gayet de lezzetli oluyor yani. Bunları hep birlikte götürürüz değil mi yenge? Salatamız. Eline sağlık yengeciğim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar şöyle balıklarımızı hazırladık. Murat abinin halis mulis elleriyle tuttuğu. Murat.
Afiyet şeker olsun kardeşim.
<laughs> Adam Rusya'dan geldi, aslan balığı tuttu ya.
10 numara 5 yıldız.
Hayatının ilk iskaroz, aslan ve kaya barbunu avı arkadaşlar.
Vallahi.
Tebrik ediyorum kendisini.
Teşekkür ederim kardeşim.
<laughs>
Aklıma geldi, hemen atıverim dedim. Arkadaş, evet.
Sumakla mı getirdin abi ya? Adanalı adamın hali başka ya. Adam sumak getiriyor ya. Veli abi sumaksız olmaz diyor.
Buyurun.
Şöyle balığımızı ortaya koyalım. Adam sumağı döküyor ya.
Atım eşki.
Nar ekşisi dur. Nar ekşisi getir. Evet, nar ekşisini unutuyorduk az daha arkadaşlar. Nar ekşisi olmazsa olmaz. Vay.
Şuraya alır mısın efendim?
Aa, döküyorsun ya.
Dökecek bize bu kadar yeter.
Ezme. Bu nereye özgü abi? Adana'ya özgü mü?
Evet.
Vay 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 vay. Balıklar, patatesler, salatalar. Yani şu ortam var ya. Anlatılmaz yaşanır arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Değerli hediyeler getirdik. Kendisine de teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadığı için.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Abi eline ayağına sağlık. Kendine çok iyi bak.
Sağ olasın.
Görüşürüz.
Ben de çok, çok teşekkür ederim.
Senin de eline ayağına sağlık abicim. Güzel kısa bir vlog yaptık. Yemli aslan balıkları, kaya barbunu, ateş balığı, işte asker balığı. Çeşit yaptın ya kısaca.
Aynen öyle, ıskaroz falan.
Aynen güzel çeşit yaptık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmazsanız sevinirim.
Kesinlikle arkadaşlar.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.